Arkadaşlar merhaba. Bugün 6 Aralık Cuma. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi sizlerle birkaç tane sermaye artırımı haberi paylaşacağım arkadaşlar. Alkım Kağıt'ın bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi bugün açıklandı arkadaşlar. Tarihi hemen sizlerle paylaşayım. 9 Aralık 2024'te başlıyor. Hesaplara yatacağı tarihte ödeme tarihi 11 Aralık 2024 arkadaşlar. %300 oranında bedelsiz sermaye artırımıydı bu. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 551 milyon 250 bin TL. Mevcut sermaye 183 milyon 750 bin TL'den 735 milyon TL'ye çıkacak. Bir de sizlere bedelli sermaye artırımı paylaşacağım arkadaşlar. Batı Söke Çimento'nun bedelli sermaye artırım başvurusu onaylandı. Burada rüçhan hakkı kullanım oranı %300. Rüçhan hakkı kullanım tutarı 1 milyar 200 milyon TL. SPK bu başvuruyu 5 Aralık'ta onayladı. Şimdi bu bedelli olduğu için bu şirketi elinde bulunduranlar bedelli sürecini muhakkak takip etsinler. Rüçhan hakkı ne zaman kullandırılacak? Bununla alakalı da bir bildirimde bulunacaktır şirket. Batı Söke Çimento'nun %300 oranında 1.2 milyar TL'lik bedelli sermaye artırım başvurusu onaylandı arkadaşlar. Satılamayan payların taahhüdüne ilişkin bildirim de ana ortaklık Batı Çim, Batı Anadolu Çimento Sanayi AŞ payların satılamayan kısmının tamamının bedelleri tam ve nakden ödenerek satın alacağı yönünde taahhütname verilmesine yönelik karar almıştır. Şimdi bedelli sermaye artışı kapsamında sağlanacak olan kaynak da şirketimizin finansal borçluluk oranının azaltılması, böylece optimal kaynak yapısına ulaşılması amacıyla kullanılacakmış arkadaşlar. Amacımız şirketimizin bağlı bulunduğu Batı Anadolu Şirketler Topluluğu'nda bir süredir uygulanmakta olan strateji doğrultusunda ekonomik varlıklarımızın etkin ve verimli biçimde kullanılması ve böylece şirketimizin gerek kreditörleri gerekse yatırımcısı nezdinde daha güçlü bir yapıya sahip olarak faaliyetlerini sürdürmesidir denilmiş arkadaşlar. Evet, bu iki haberi sizlerle paylaşmak istedim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.